yirmi pistte her virajı nasıl ezberliyoruz? Çok tur.
Sürerek.
Pas kit sayesinde.
Tur ata. <laughs>
Bu, e, Imola yarışından sonra Hamilton'la Verstappen dirsek dirseğe vuruyorlar ya.
<laughs> Evet.
E, Q bir Q üç yapmıyoruz çünkü çok zaman kaybı var.
Planı mı tutulmuyor mu? Evet.
Batırdık son virajda ya.
Ceyhun'a dokundur hafiften kaza yapsın. Şşt lan chat sussanız oğlum. Taktiği söylemeyin her yerde.
When you're ready, let's go.
Tabii efendim, tabii.
Olmaz, her yerde söylerseniz olmaz yani.
<laughs> Top secret plan.
Şu öndeyim. İkinci sektör sıfır kilometre.
Benzin kalmadı. Bak ben iki bin yirmi My Team'de benzinim kalmadığı için Vettel'e yarış kaybettim. <laughs>
<laughs>
Çok çok kötüydü ya. Tüm yarışı kapattım farkı. Sonra benzinim bitti.
İkinciliği aldı Verstappen'de. Ceyhun'dayız. Çok temkinli dönüyorsun yalnız oraya.
There's only one lap of fuel remaining.
Hemen çıkalım yani pist.
Mick gözünü seveyim çekil.
Mick haydi evlat. Burada hava koridoru etkisi de bayağı etkili ha. Sıralamada bir kazanabilsem aslında birinden hava koridoru.
Aynen sıfır setlere geçtim.
Batarya bitti ya. Senin elektriksel verim daha iyi ya. Benim E R S çabuk bitiyor.
Doğrudur. Yani ben hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar ama
Benim Bahreyn'de canım çıktı.
<laughs> Haydi bakalım.
Önceki turum çok iyiydi ama E R S bitti ya. Çok aynı bak. Imola'da üçüncü, üçüncü başlayan <laughs> Imola'da üçüncü başlayan Verstappen, pole'den başlayan Hamilton.
Aynı oğlum.
<laughs>
<laughs> Sonra pistin dışına itilen Hamilton.
Yani bilmiyorum yani.
Buradan YouTube ahalisine seslenelim Ceyhun.
Ne?
Beğeni atmayanın e, telefonu bozulsun. Başka bir şey diyecektim de. Artı on sekiz olacaktı.
<laughs> bin beş yüz beğeni.
It's time to see how our drivers are stacking
<laughs>
Aynen öyle.
up after
Minimum.
Full wet mi? Inter.
Yok Inter. Dikkatini topla. Odaklan. Hız.
Tamam, yarışta ayarlayacağım kanıtı, tamam. <laughs>
Arkada ne oldu öyle?
Hiç.
<laughs> Yine Bottas'ı yemişler gibi ama.
Aa.
O abi ne oluyor ya?
Dönmüyorlar. Ne oldu?
Yok bir şey abi. Yalnız biz Aston'la hani Inter'lı bu yarışta neler, neler çektik ya. Şimdi bu araç
Evet. <laughs> Araba kaymak gibi. Derken kaydım. Evet. Hadi ama. Hala sıralamalardaki gibi dönmeye çalışıyorum virajları.
bu sefer ben uçtum.
Farklar.
Ne oluyor ya?
Arkadakiler iyi geliyor yalnız. Suni diyen Aykut Kocaman'mış. Düzeltmemizi yapalım. Ve Aykut hocamdan özür diliyorum.
Beyaz futbol gecesi gibi oldu burası. <laughs>
<laughs> F bir harici her şey var. Ya anasını şimdi söveceğim bak, yine arıza var. Göz dalarım. Kafa göz dalarım. Araçta hasar arıza varmış. Çözün ya. İşiniz ne oğlum? Gerçekten iki yarıştan beri var. Şu an çözülmüş halinde de bu arada kullanamıyorum. He, şimdi kullanılıyor.
Ay burası çok sıkıntı.
Evet evet. Ya araba dönmüyor ya lastik kilitleniyor.
D R S savaşı bu bölümde A F K. <laughs>
<laughs>
Oğlum ilk dörtlü fena yalnız ha.
Bottas A F K ya. Evet. Bottas'tan ses çıkmıyor.
Track is drying, but it's gonna take a while to clear the standing water off the line. Don't start thinking about slicks just yet.
Silikleri düşünen yok Jeff. Hayda.
Ne oldu? Ne oldu Ceyhun?
<laughs> Verstappen atağa kalkıyor.
Red Bull'da iç savaş. Bottas abim fırsattan istifade arkada bir şeyler yapsa çok güzel olurdu aslında.
Multi yirmi bir ya.
<laughs> Verstappen çekil, ben süreceğim.
Keşke ben de Perez'i alsam. <laughs>
<laughs> Kardeşim ben mutantı seçtim. İnsanı değil. Startta yemeseydiniz Bottas abim böyle olmaz.
Oğlum ne yemesi, atak yaptık alt tarafa.
Ahı var ahı. <laughs> Aha Bottas Verstappen'i yedi. Afiyet olsun. Abime gazı verdiğim an.
Benim sayemde yedi.
<laughs>
Abi düzlükte Bottas fena yaklaşıyor ya. Benim acil güncellemem lazım.
Vettel niye bu kadar geriye düştü ki?
Spin attı o muhtemelen. Bir ara sarı bayrak vardı ya Aston'larda.
Evet, olabilir.
Keriz Stroll ne yapıyor ya? McLaren elenmiş galiba.
No threat of rain for the time being. Conditions looking good.
Ön tarafta bir sarı bayrak.
Inters look like the best tyre for now.
Aha Bottas abim.
Allah. <laughs> Verstappen gitti.
Yes! Verstappen'e ne oldu?
Verstappen bana çarptı. <laughs>
Zord, Red Bull takım içinde savaş. Valtteri Bottas iki. Mercedes yoksa duble be. Ve en hızlı tur. Grand Slam'i yaptık aga. Yes! Haha. Oh! Yağmurda yine insan yiyici yirmi beş mod.
Evet, tebrikler. <laughs> Ben
Eyvallah kral, eyvallah. <laughs>
yağmurlu olmasın bir de.
Ceyhun, Ceyhun yağmur varsa ben yokum usta. <laughs>
Ben ben zaten şeyin başında dedim yani, <laughs> hafta sonu başında.
Aynen. <laughs>
Verstappen'i gümlettik ya.
Axon time. Birazdan <laughs> Ünal Baba gibi gelecek benim kapı.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend.
<laughs> Aç lan kapıyı.
It's great to see them up on that podium once again.
Ay. Sana bir şey diyeyim mi? Verstappen binde kırk dört saniyeyle aldı. Ucundan kurtardık.
Tsunoda dokuz. Ocon'u Raikkonen iyi yükselmiş.
on birinciye kadar tur bindirmişim. Wow.
Benim güncelleme ihtiyacım var.
O da Grand Slam yaptı.
<laughs> Gözünüzü seveyim, şu güncellemeleri getirin artık. İlerletelim mi, duralım mı?
Ben bir güncelleme bakacağım aga.
Bak. Benim puanım yetecek mi bakayım bir şeylere.
Ah be, benim şasi güncellemesine yetmiyor. Ucundan kaçırıyorum. Kötü oldu.
Devam.
Issue. There
Takımlarda arabacı
Neredeyse eşit olduk.
you are, ready for the next race weekend.
Aynen.
You're not currently in a rivalry.
Motorda sen Haas'ın Ferrari'nin önüne geçmişsin.
Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival.
Şaside birsin hala.
Benim şimdi korkum şu.
Think carefully who you select, as while you will receive acclaim for beating them, you'll lose acclaim if you
Benim kulaklığın şarjı biterse. <laughs>
Yok ya, şu an yüzde kaç?
fail to do so.
Bilmiyorum ki.
Yani uyarı vermiyor değil mi şu an sana? Dıt dıt diye.
Demin yarışta bir kere gitti.
Yani bir şey olmaz ya. Gidiyor genelde. Bayağı uzun gidiyor.
Evet, bayağı fazla gidiyor.
Şimdi ben C E değiştireceğim. Benim korkum yarış içinde sıfır parça.